Fazla kiloların tek sebebi çok yemek yemektir.
Asla.
Doğru mu, yanlış mı?
Asla.
Neden?
12 bin tane hastamıza döndük, geriye doğru baktık. Bak Zahide, bunu da ilk defa sende açıklıyorum. Bu 12 bin tane hastanın, Türkiye bunu lütfen dikkatli dinleyin. Çok kandırılıyorsunuz bazen. İstemeden de olsa kandırılıyorsunuz. Bu 12 bin tane hastanın ortak özelliklerine baktık. Bana hasta niye geliyor? Şişmanladığı için geliyor. Şişmanladığı. Dedik ki bunların ortak özelliği nedir? Bunların hepsi mesela 40 yaşında mı? Hepsi atıyorum Çorumlu, Tokatlı, Sinoplu mu? Var mı?
Farklı farklı.
Hepsi kadın mı? Bir tek ortak özellik çıktı. 12 bin hastanın 11 bin küsüründe, %95'inde hastalar günde 2 ya da 3 defa yiyorlardı. Yani az yiyorlardı. Tedavilerine başladık, günde 5 ile 6 tane yedirmeye başladık. Hepsi kilo verdiler. Sonuç, günde 2 ile 3 öğün yiyerek kilo alan Türk milleti günde 5, %90'ı günde 5 ile 6 öğün yiyerek kilo verdi. Bunun başka bir açıklaması yoktur. Yani bizim en büyük problemimiz ne biliyor musunuz? Ekranlardaki bilgi kirliliğinde sahada çalışmak başka bir şeydir. Yani hastayı görmek, kitaplardan okumak başka bir şeydir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde çok net söylüyorum ve iddialı bir şekilde söylüyorum. Sizi günde 2-3 öğün yedirerek birçok hastalığa davetiye çıkaranlara, yine kilo almanıza neden olanlara engel olun. Çok net hayatı bu işin içinde geçmiş, 30 yılını bu işe vermiş ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyla bu işe uğraşmış biri olarak söylüyorum. Az yiyen kilo alır. Biliyorsunuz 8 senedir söylüyorum. Çok yiyen kilo verir. Oradaki tek önemli nokta doğru saatte doğru besini yemesini sağlamaktır. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarının günde 5 ile 6 öğünden az yemelerinden başka bir çareleri yoktur kilo vermek için.
Peki ikinci soruya geçeceğim ama şimdi aklıma bir şey takıldı.
Tabii. Söyle.
Oksitosin hormonunu konuşmuştuk sizinle, değil mi? Doğru mu? Oksitosin miydi o? Hani bu belli bir...
Meme sütü arttırıcı.
Ha yok, o değil o zaman ya. Hani belli bir zaman eğer o yenmezse, herhangi bir şey girmezse vücuda o salgılanıyordu.
Başka.
Neydi o ya? Tüh.
Kortizol vesaire stres hormonları yükselir.
Hayır, o da değil. Aa, dur benim aklıma gelir, söylerim.
Tamam, aklına gelirse söylersin.
Tamam.
Tamam.
Yemeğe suyla başlarsak midemiz dolar ve daha az yemek yeriz. Doğru mu? Yanlış mı?
Midenin kapasitesi 5 litre. Ben bütün hastalarıma onu söylüyorum. Doyan mide değil. Mide doymaz ki. Doyan beyindir. Dolayısıyla 5 litre kapasitedeki bir mideye siz kaç kilo yiyeceksiniz ki doldurasınız da o doysun da siz tokluk hissi hissedesiniz. Dolayısıyla yemeğin başında su içmek falan filan, onun çalışmasını yapmışlar.
5 litre mi? Mide 5 litre büyüyor mu?
5 litre. Tabii şişer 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 5 litre 5 kiloya kadar siz onun içine yemek yükleyebilirsiniz. Yani bir adama gıcıklık yapacaksınız, işkence yapacaksınız. 5 kilo yemeği doldurursunuz. Ha demek ki bu onu doldurmakla olacak bir şey değil. Ha elbette bir miktar faydası olabilir. Ama doyması gereken beyninizdir ve hormonlarınızın kontrolü ve insülin direncinin tedavisi bu işe yarar. Şimdi konu konuyu açıyor ama bir şey söyleyeyim. Mesela meyve. Meyve yiyin yemeyin, bu ara meyveye de savaş açanlar var. Yapmayın arkadaşlar.
Bir kere meyve günde en az 2 porsiyon mutlaka her insan için geçerli. Gerekli bir besin maddesi. İçindeki vitaminler, mineraller itibariyle. Ama bizim sorunumuz ne? Bütün gün elma yiyerek diyete girerseniz. Şimdi meyvenin içinde ne var? Fruktoz denen bir madde var. Artık öğrendiniz hepiniz. Bu sofra şekerine ne diyoruz? Sukroz diyoruz. Yemek yediğimizde vücutta oluşan şekere ne diyoruz? Glikoz diyoruz. Bir de fruktoz var. Şimdi bu fruktoz meyve içerisindeki şeker. Zararsız mı? Zararsız değil aslında ama şöyle bir problem var. Siz fruktozu aldığınız zaman karaciğere gidiyor bu.
Meyveyi ısırdınız elmayı, şekeri aldı vücut, karaciğere gitti.
Karaciğerde, evet, karaciğere gidiyor. Karaciğere çok fazla miktarda yüklerseniz bu trigliserit dediğimiz yağ olarak depolanıyor. Normal şekerde de bu.
Bir elma çok fazla sayılır mı?
Harika, şimdi oraya geliyoruz zaten adım adım. Ancak meyveleri Yaradan öyle güzel yaratmış ki, yani mesela Kur'an'da 21 yerde meyve geçiyor.
Porsiyon porsiyon.
Meyve adı geçiyor. Mesela nar, hurma, üzüm orada geçen meyvelerden sadece birkaç tanesi. Dolayısıyla biz o meyveyi aldığımızda kabuğu sayesinde kolay kolay sindirilmiyor o meyve. Şimdi kolay sindirilmediği için de bir kere meyvenin dışını sindireceğim derken o fruktozun karaciğere gidişi zaten yavaş oluyor. Allah! Gitmiyorlar karaciğere bunlar.
Ha.
Yavaşça gittiği için karaciğer hazırlıklı o kadarına.
O yüzden yiyecekseniz kabuğunu soyayım falan demeyin kabuğuyla beraber.
Evet, şimdi